Koç geçişiyle beraber tabii Koç burçları biraz hareketlendi. Bu geçişi birinci evden alıyorlar. Ancak bundan sonrası için diyebilirim ki önümüzdeki 2 ay boyunca çok fazla mücadele etmeleri gereken sorunlar olacak. Muhtemelen kariyer hayatlarında ve ilişkilerinde beraber çok fazla efor sarf edecekler ama belki istedikleri değeri göremeyecekler. Sabır sabır diyorum hani koçlara.
Koç burçlarına.
<laughs> Aynen.
Onların sabırlı olması gerekiyor kariyerde ve ilişkilerde.
Aynen, kesinlikle. Kariyerde ve özellikle ikili ilişkilerde.
Birazcık susmaları, sinirlenmemeleri gerekiyor herhalde.
Aynen, Koç burcu için zor ama <laughs> denemeleri lazım.
Peki ne zaman meyvelerini toplarlar? Hemen güzel bir haber de onlara verelim.
Yani muhtemelen 15 Kasım'dan sonra meyvelerini toplamaya başlarlar.
15 Kasım'dan sonra. Şu 5-6 ay biraz dişinizi sıkın. Her burca geliyor böyle şeyler. Sonra hemen.
Evet, evet. Boğalar için ise sağlık alanında Mars geçişi devam ediyor. Özellikle gizli düşmanlıklar, arkadan dönen işler ve genel sağlığa çok dikkat etmeleri gerekiyor. Migren, baş ağrıları, sinüzit, baş bölgesiyle alakalı herhangi bir yaralanma ya da kazalara da dikkat etmeleri gerekiyor. Çok fazla riskli işler yapmamaları gerekiyor. Bir de dedikodu ortamlarına çok girmemelerini öneririm. Kesinlikle, yoksa hani arkadan dönen işlerle çok uğraşmak zorunda kalabilir.
Ha, yani boğa burçları birazcık dillerine sahip çıkacaklar.
Evet.
Böyle bir ortam varsa da hemen kaçsınlar diyoruz onlara.
Hemen arazi. <laughs> Aynen, kesinlikle.
Çok da üstünde durmasınlar, ortamlarda bulunmasınlar.
Hı hı. Boğadan sonra ikizler burçları var. İkizler burçları arkadaşlıklar alanından alacak bu transiti ve para alanında da Satürn geçiyor. Tahmin ediyorum muhtemelen bir arkadaşlar için kredi çekmek, borç vermek gibi durumlarla karşılaşacaklar ama bu aralarını bozacaktır diye tahmin ediyorum. Yani herhangi bir arkadaş için para anlamında risk almamaları gerekiyor ve önümüzdeki 6 ay boyunca aslında buna dikkat etmeleri gerekiyor. Belki de maaşları da ödemeleri gereken kredilere yetmeyebilir bu ay. Hani biraz para ve arkadaşlıklar alanı ve biraz maaş alanı sıkıntılı gibi duruyor.
İkizlerin birazcık maddi durumlara dikkat etmesi gerekiyor yani.
Aynen.
Hani demişler ya, borç vereyim de mi kötü olayım, borç vermeyeyim de mi kötü olayım arkadaşıma diye. <laughs> Vermesinler diyor.
Vermesinler, kibarca yok desinler.
<laughs> Kibarca bende de yok desinler, olabilir yani.
Aynen.
Sonra
Yengeç burçları son 2 senedir en çok çeken burçlardan. Yükselen yengeçler ve yengeçler, evet oğlaklar ve yengeçler çok çekti.
öyle mi?
Yengeç burçlarının kariyer evinden geçecek. Mars biraz kariyer evini aslında hareketlendirecek. Yani çok çalışmaları gereken bir döneme giriyorlar önümüzdeki 6 aylık süreçte. Ama bu çalışmayla alakalı zannediyorum ilişkileri ve kariyerleri aynı doğrultuda yönetemeyebilirler. Yani burada ikisi arasında bir zorlanma yaşayabilirler diye düşünüyorum. Eğer bir ortaklıkları varsa ki en çok ortaklıklı yengeçleri etkileyecek bu Mars geçişi, biraz zorlanabilirler. Dillerine hakim olmaya çalışsınlar. Çok fazla agresif tepkiler vermemeye çalışsınlar. Sabırla çalışsınlar özetle.
Peki hazır böyle tam başlarındayken sorayım.
Bu dönem aslında bütün burçlar için hani biraz böyle Mars'la birlikte savaşçı, daha işte biraz sert geçecek bir dönem mi? Daha mı sakin olmalıyız hepimiz adına?
Kesinlikle daha sakin olmalıyız. Özellikle de dilimize dikkat etmeliyiz. Hani ne olursa hep dil yarasından gelir başımıza, biliyorsunuz.
Sonra söyleyip de pişman olmayalım diyorsunuz.
Evet, kesinlikle dikkat etsinler.
Aslan burcuna geçelim.
Aslan burçları medya, yayıncılık, eğitimler alanında Mars transiti alacaklar. Belki de seyahatler ve uzak akrabalar şeklinde de etkileyebilir. Belki hani yurt dışı yolları açılabilir aslana ama hani burada tabii ki çeşitli engellerle de karşılaşacaklar. Belki vizeler, evraklar gibi konularda ya da eğitim alan bir aslansa ya da akademisyenlik yapıyorsa hani bu alanda da çok efor sarf etmesi, çok belki yazı yazması gerekebilir. İş gereği seyahatler olacaktır diye düşünüyorum. Genel sağlıklarına da dikkat etsinler, çok fazla kendilerini yormasınlar.
Benim ablam Aslan Burcu ve akademisyen. Bu arada yoğun bayağı.
Aa, çok iş var. <laughs>
Aynen o da aynı şeyi söylüyor. Hatta iznini bile böyle tam kullanamayacak gibi. Olsun, ben hep diyorum ki meyveleri sonra toplanır.
Çalışmak iyidir diyoruz.
Çalışmak iyidir her zaman için, öyle düşünmek gerekiyor. Aslan burçları biraz yoğun çalışacaklar bu dönem.
Aynen, onlar da akademisyenlik, medya yayıncılık alanında olanlar için.
Bu 6 ay bizi öyle bekliyor.
Evet.
Sonrası
Ondan sonra Başak burçları geliyor. Başak, yükselen Başaklar aslında tutumludur genelde, öyle biliriz. Fakat Mars transitini 8. evden aldıkları için açıldıkça açılıyorlar bu 6 aylık süreçte.
para harcamayın diyoruz o zaman Başak burçlarına.
Evet. Yükselen Başaklar çok hoşlanmayacak bu haberden, biliyorum. Muhtemelen bir hobilerini onlar işe çevirecekler bu dönemde gibi geliyor bana.
Güzel.
Ve bunun için tabii bazı yatırımlar yapmaları gerekecek gibi geliyor. Ama arada tabii ki harcasam mı harcamasam mı, yapsak mı yapmasak mı gibi ikilemler olabilir. Ya da çocukları olan yükselen Başaklarda çocuk için para harcamak ve bir şeyler ödemek durumunda kalabilirler. Çocuğun eğitimi olur, bakıcısı olur vesaire gibi. Hani o anlamda o ikilemde onlar da birazcık zorlanabilir.
Birazcık maddi açılacaklar onlar. Başak'tan sonra
Başak'tan sonra sevgili teraziler geliyor. Terazi de ilişkisel bir burçtur, yükselen teraziler, ama onlar da bu Mars transitini maalesef ilişkiler alanında alıyor. Yani en istemedikleri yerden aslında. Özellikle evliler için diyebilirim ki hani biraz bu dönem kavga gürültü fazla olabilir. Ailedeki huzuru sağlamak zor olabilir. Eşleri çok çalışacaktır diye tahmin ediyorum evlilerin. Bekar olanlar ise hani şu dönemde çok fazla huzurlu bir ilişki beklemesinler. Hani daha ziyade böyle evet, çat burada çat kapı arkasında birileri de olabilir.
çatışmalı olabilir.
İlişki adına çok huzurlu bir dönem değil. Hani bu durumda muhtemelen yine Ocak'tan sonra onlar sakinleyecektir diye düşünüyorum.
Sakinleyecekler inşallah. Evet, geldik akreplere.
Evet, yükselen akrepler.
Akreple yükselen akrep. Onlara neler oluyor?
Akrepler de sağlığına dikkat etmesi gereken burçlar arasında bu Mars transitini iş ve çalışma koşulları ve sağlık alanından alacaklar. Günlük tempoları acayip artıyor. Yani ev hanımı bile olsa sabah 8'de işte tempo başlayacak ve hiçbir şeye yetişemiyormuş gibi kendisini hissedecek.
Ev hanımı bile olsa dediniz, hemen sözünüzü keseceğim. Ev hanımlarının işin ne kadar zor olduğunu bu pandemi döneminde herkes öğrendi. Bence onlar ekstra bir efor sarf ediyorlar. Hep senin ellerine sağlık.
Kesinlikle, kesinlikle. Hani iş ortamı dediğimiz için yanlış anlaşılmasın diye dedim.
Herkesin işi. Estağfurullah, yok o yüzden demedim. Espri olsun diye söyledim zaten.
Aynen, zor valla.
Kardeşlerle olan ilişkilerine de biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Belki de yine çok fazla medya, yayıncılık, yazarlık gibi yazı çizi işleriyle meşgullerse aşırı efor sarf edecekler bu konularda. Yine akademisyenler ya da işte belki öğrencilere hani çok fazla iş yükü düşüyor, çok fazla okuma yazma, işte telefon trafiği, iletişim trafiği olacak diye düşünüyorum. Kardeşlerle iletişime biraz dikkat.
Dikkat etsinler.
<laughs>
Ben de o zaman bizimkiyle dikkat edeceğim <laughs> diyebilirim. Sonra neye geliyoruz?
Yükselen yaylara geldik. Yükselen yaylar aşk, hobiler alanından alacaklar Mars transitini. Burada evet birileriyle tanıştırabilir Mars bekar yayları. Ama hani tabii ki bu ilişkide biraz agresyon ya da işte hız da çok fazla olabilir. Ani başlayan, ani biten ilişkiler gibi olabilir. Ve para alanıyla hani aşk alanı birbirine birazcık zorlayıcı açı yapacak. Yani hani belki hani sevgilileri için para harcamak zorunda kalabilirler ya da çocukları varsa çocuklar için de para harcamak zorunda kalabilirler.
Nasıl olabilir yani?
Bu dönem belki birdenbire hani bir hamilelik düşünmeye başlayabilirler. Bunun için girişimlerde bulunabilirler yükselen yaylar.
Bir masraf kapısı diyorsunuz yani, olabilir.
Biraz masraf kapısı aynen.
Yaylara böyle bir şey olabilir. Olsun, sevdiği için para harcar insan, değil mi?
Aynen kesinlikle. Daha sonra yükselen oğlaklar geliyor. Yükselen oğlaklar da ev, hane, yuva alanında Mars transitini alacaklar. Belki ev almak isteyebilirler. Ev satmak, kiralamak, sözleşme imzalamak gibi ama belki de ailelerinin de sorumluluğunu alacaklar biraz gibi düşünüyorum. Eğer hani ya çekirdek ailesini ya da annesini, babasını hani daha rahat ettirmek, daha iyi ettirmek adına evde farklı görevler, farklı sorumluluklar alabilirler. Evlilerin de eşleri çok çalışacağı için diğer yükselen oğlağa çok iş düşüyor evde. Öyle diyebilirim.
Kopukluk da olabilir. O zaman biraz da iş yükü artacak herhalde diyebiliriz.
Artacak evdeki iş yükü diye düşünüyorum. Yükselen kovaya geldiğimiz zaman yükselen kova da yine kardeşler, eğitim, medya, yayıncılık alanında ve seyahatler alanında Mars transitini alacak. Yükselen kovalar hani birazcık arkadan dönen düşmanlıklara dikkat etsinler. Yakın çevrelerinden bazı kişilerle sürtüşme yaşayabilirler. Özellikle kuzenler, belki işte yakın akrabalar gibi ya da komşular, hani aynı apartmanda, aynı mahallede oturduğu kişiler gibi olabilir. Bunlara biraz dikkat etsinler. Belki seyahate çıkmak isteyecekler ama burada bürokratik bir engelle de karşılaşabilirler diye düşünüyorum. Hani bu sene seyahat düşünüyorlarsa çok sık belki istedikleri yerlere gidip gelemeyecekler.
Yerlere gidemeyeceğiz. Belki yurt dışı işi falan varsa bürokratik engeller şu an zaten, ama bürokratik değil pek aslında, sağlık açısından engellerimiz var.
Belki de. Kesin şu an var zaten. Sağlıksal aynen engeller var. Ve yükselen balığa geldiğimiz zaman yükselen balık para evinden alacak Mars transitini. Yükselen balıklar çok fazla harcama yapacak bu dönemde diye düşünüyorum.
Yine onlar da belki hani sosyal gruplara hitap eden bir iş yapıyorsa, atıyorum bir parti evi gibi hani kalabalık gruplara hitap eden bir iş yapıyorsa burada bununla ilgili belki bir yatırımlar yapmak zorunda kalabilirler ya da onlar da dostlarıyla bir para ilişkisine mecbur girebilirler ama burada hani mümkün mertebe kendilerini güvenli bir atmosfere alsınlar derim. Hani çok fazla riske girmesinler. Ama önümüzdeki 6 ay çok harcama da yapmasınlar. Hani gelecektir harcamalar ama biraz kendilerini tutsunlar diyebilirim.
Dikkatli olsunlar.